Evet, yeni saat ekran, yeni saatimiz. Ben bu saati bir ay, iki ay mı, altı ay mı geçti öyle bir şey. Te- Öyle birinde mi aldım, kaçında aldım bilmiyorum ama bugün kaçı bakayım bir saniye. üç Temmuz iki bin yirmi beş. Saçmalık. Ben bunu kaça almıştım tam hatırlamıyorum ama bekleyin bir dakika. Evet. Saatimiz bu. Yanlış ürün, ürün olduğu için bir ayda fark ettim. Bir ayda garantisi bitti. Yanlış şey. Çok yanlış bu ürün aslında. Dezavantajı var, anlatacağım. Dezavantajı ne, neydi filan. Smart Watch. Siyah renkte. Bir saniye size göstereyim. Yanlış ürün olduğunu şundan göstereyim. Aa. Evet. Yanlış ürün. Bu. Bakın ekrana bak. Hiç bu ekranda karşılaşmıyor. WeChat, Q Q, Spay çıkmıyor. Yapay zeka yok. Ses asistan yok. Ses asistan var. Uzun pil ömrü var. Dayanıklı yapı, şık tasarım, Bluetooth araması, tüm bildirimler, gelişmiş yazılım. Bak dedim ya. Yanlış ürünü şuradan anlayabiliriz. Gelişmiş yazılım değil. Bakın. Bir de bunun siyahlısı siyah farklı. Bir de bak. Ne diyorlar buna? T X aynı şey gibi de. Neyse biz aynı şeye bakalım. Bakayım bir. Aynı neyse. Bakın şöyle göstereyim. Bu yok. Çok saçma. Böyle arama şey aradık mı? Yok. Bakın ekranda bak şimdi. Bu yok. Bakın şimdi göstereceğim size nasıl neymiş anlayın. Bak multi şu yok. U, I, U, L mi diyorlar, U, I mi diyorlar. Bu çok farklı, farklı bir şey. Göstereceğim şimdi. Yapay zekası yok. Bakın. Yapay zeka birikmiş ama sizin telefonunuzun yapay zekası kullanıyor. Yani belki Google Asistan'sa Google Asistan kullanıyor. Siri ise Siri. Android ve Apple iPhone'da Apple cihazla uygun.
Evet, bu da oyun demiş bak. Oyun dediyse gözüküyor mu? Umarım da gözüküyordur. Umarım. Şimdi bakayım bir. Bu da oyun demiş. Oyun yok. Onu anlatayım. Bak WeChat yok. WeChat olması hızlı. Telefon bu. Böyle farklı şeyler var. Hesap makinesi böyle değil. Çok farklı. Böyle renkli değil. Sen göstereyim size. Arka tasarım bakın. Ben bu ürünün aynısını istiyorum bak. Arka tasarım bak. Şimdi bunu arka tasarıma bakın. Açalım kutuyu o zaman. Açalım. Şuradan açılıyor. Dezavantajı söyleyeyim mi? Çok şarjı bitiyor. Hıp hızlı. Yani bir saat falan oynarsınız bitiyor. Hemen bir saniye. Bir saniye. Evet. Yan ekranı buraya koydum ya. Şimdi arkanın ekranı bakın açıyorum. Kutu, kutu içine bahsedeceğim. Bir tane kullanma kılavuzu. Ve kullanma. Bu da oyun şey yazıyor. Oyun yok. Bakın. Bunu atın. Yalan şeyler yazıp, yazıp duruyorlar. Bir tane bunu kaybettim. Diğerine. Güzeldi. Kaybettim için. Demir kordon. Deri kordon. Plastik kordon. Evet, saatin kendisi, bir de altta bir şeyimiz var. Altı bir açalım. Şarj saatimiz. Bu ürün hatalı değil, ben yaptım kendimi. Bay... Bu da ne diyeyim size? Ben şöyle koyayım. Da ne diyorlar? Mıknatıs var. Gördüğünüz gibi. Tam bu şeyde bakın. İzi gösteriyordu umarım. Bak bu bir, bu iki. Görüyorsunuzdur. Bak şu bir, şu iki. Bakın. Gördüğünüz kutu koyalım bir kenara. Kutu koymayalım. Kutunun içinde inceleyelim. Şöyle göstereyim. Bakın saatin arkasına bak. Bir saniye. Telefonu şöyle koyalım. İyi izle. Anlayan çok değişik. O da hiçbir şey yazmıyor. Bu ürünün aynısını istiyorum. Bu mecbur değil. Böyle ürünün aynısını koyup da yanlış bir saat gönderdiniz. Keşke baksaydım da iade etseydim ya. Çok pişmanım zaten.
Bakın saat açalım. Bunu bir yerden kullanmadığım için açılsın. Bak G S yazıyor ama burada açılıyor. Hello. Ekran böyle karşılıyor. Daha sekiz tane değiştirebiliyorsunuz. Tabi sıfır sıfır olduğu için. Bir saniye. Evet. Bir tane geri vardı. Evet, böyle bir şey. Sadece bir tane hak ekleyebilirsiniz saatin analizine. Şimdi saate bakalım. Telefonu çekiyorum. Şimdi yukarı aşağı ekledim. Çektiğimi saatin denetim masası çıkıyor. Buradan Bluetooth aç, Bluetooth kapa. Yoruldum be. Konuşmadım. Sonra aynı şey bakın. Yukarı aşağıdan yukarı çektik mi? Bir saniye, aşağıdan yukarı çekeyim. Hı. Mesajlar çıkıyor. Sağa çektik mi? Bu çıkıyor. Sağ çektik mi? Spor dalı. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Böyle üstüne basıp dan kaldırıp ekleyebiliyorsunuz. Saatin ana yüzüne. Yoruldum be anlata anlata. Şimdi böyle ana yüzü var. Çok değişik. Da kalp basıncı yalan söylüyor. Şöyle parmağınıza takın, yalan gerçekten. <coughs> doksan dokuz çıkar ya da yüz çıkar. Bakın şimdi. Takalım. Ölsün. Hmm. Yok. Bu da ölçüm yap. Şöyle koyayım bir. Bakın masada ölçüm yapıyor.
Böyle demesi lazım. Masada koyduk mu? Kafa gitmiş. Evet, uyku takibi. Sonra cihazı bu. Cihazı bir eşleştirmem lazım. Uygulamada göstereceğim. Bir saniye. Taşıya mı çıkıyor? Ayarlara bakalım mı? Bakalım. Bu bunu açın. Kapalıysa bunu açın. Bunu açmadık mı? Ayarlara bakın. Hiçbir şey yok. Sadece şurasına bakın. Parmağımı tam göstereyim yere. Şunu açayım. Bakın saat bağlantı şeyi ve şarjın kaç olduğunu gösteriyor. Az önce yüz, şimdi doksan dokuz indi. Saat arası bu kapandıkça siz bunu yeniden başlatırsınız, yeniden kapatırsınız, yeniden sıfırlarsınız. Bütün saçma sapan yaptığınız şeyler kapanıyor. Bunu acıktı biraz önce şarj ettim biraz önce, o yüzden şimdi bütün ekranı oldum. İşte sıkıntı büyük. Sesin gitmesi ve sesin sıkıntı çıkması. Evet, şöyle göstereyim. Parlaklık, parlaklık yükselteyim. Yeterince kadar iyi parlaklık var. Umarım sıkıntı çıkmaz. Kamerada bakmam lazım. Evet, şurada görüyorsunuz. Şunu çevirdik mi? Bu tekerlek. Bakın bu da şeyimiz var. Bunu açın. Üstünde bu titreşim. Yatak stili bilmiyorum da yatak saati şöyle bir şeydir. Böyle şarjı koyduk mu böyle olması lazım. Şurada yatak stili. Ve İngilizce mi? Dil değiştirebiliyorsunuz. Yatak stili neredeydi o? Evet. Yatak stili var. Zaman ayarları. Boşaltma işlevi ben bilmiyorum. Ne F C var ne? Acilin Bluetooth çağrısı. Sesine bakın. Bakın şimdi dinleteyim.
Umarım ses geliyor. Ses çok kötü. Çok kötü. Evet. Okulda olsak duyamıyoruz. Alarm kurduk mu duyamıyoruz. Alarmı göstereyim. Çok saçma. Bak bu ne? Ekranı göster gibi değil ki bu. Çok farklı. Bir de şey tarihi göstereyim. Tarih. Bu ne? Bir de şey göstereyim. Hesap makinesi. Hesap makinesi çalışıyor. Kontrol ettim. iki altı iki eşittir dört. İşlem ettim. Şuradan sıfırlayabiliriz. yüz altı ya yanlış yaptığım için sıkıntı. yüz yüz yapacaktım, iki yüz çıkacaktı. Bunu da görmüş olduk. Şimdi açalım. Şimdi zaten ekran uygulamasına geleceksek. Bekleyin, bir uygulamasını açayım. Uygulama bu Profit. Profit. D D Fit. Bunu indirdik mi? Bu çok şarj yiyor bu uygulama. Bakın arka planda açık olduğu için ya şarj yiyor. Şöyle kısayım. Daha çok kısabilir miyim acaba? Değil. Şimdi cihaz ekleşti. Cihaz bir bağlansın. Sen Bluetooth açmayı unutmuşum. Evet, Bluetooth'u bir açayım. Bluetooth'la bağlanıyor cihaz. Bluetooth açık mı bakayım da. Bakın algılandı. Hı. Zaten ana yüzü böyle. Bu da mavi ve yeşil oldu. Bağlandı demek. Bakın ana yüzü böyle. Tansiyon, kalp, tansiyon, kanda oksijen, net, kan şekeri, kalp atışı. Cihaza bakarsak dedim mi? Oo.
Çok güzelmiş. Bir bakayım bu saatin ekranına. Aktarıyorum bunu ama güzelmiş. Yüklensin elli sekiz altmış bir. Bekleyelim. Oo, aga. Şuna bak. Merak ettim, sahte güncelleme var mı? Yazım yüksek. Yazım en... Bakın doksan sekiz indi. Ama bu güzelmiş. Ben bunu kullandım. Evet, şimdi bir saniye. Abo. Adres defteri, mesaj gönderme. Buna basıp kendinize ayrı mesaj gönderebiliyorsunuz. Yani uygulama size mesaj gönderiyor. Saatin ekranınıza yansıtıyor. Bağlantı olduğunda tabii gerçekleştiriyor. Yoruldum ve cihazı pardon. Böyle ses çıkartıyor. Bu bacaktan varmış ya. Böyle ağrıdı. Göstermem lazım ki anlatayım. Bakın saat şu çok kötü. Taktık ya. Sallasak düşüyor. Böyle yüksekten salladık mı? Şöyle göstereyim. Çok iyi tutuş yapmıyor. İyi tutuyor ama salladık mı düşüyor. Öne vuruyorum. Gelen şöyle göstereyim. Hı.
Bu da benim sayfa var. Bu da ayar filan. E, izin ayarları. Merak ettim. Evet. Kayan pençe izni. Mesaj izni, telefon izni. Böyle şeyler var. Hakkında tabii ki. Çok düşük ya. Çok. Dezavantajı çok saçma. Çok az ayar var. Ben yüksek olmasını bekliyordum. Bakın. Şimdi telefon, keşke şu arka planı değiştirsek. Sonra sileceğiz. Bu ne oğlum? Zalo ne? Zalo. Umarım gözüküyordur. Şimdi şuna bak. Kasma donma yok. Ama yanlış. Neyse. Şuraya bak diyorum. Ama bu güzelmiş. Bir de saatin şeyine bakayım. Sesine. Ses açtım. Bir saniye. Neydi? Telifsiz. Telifsiz müzik.
Telifsiz müzik.
Hı. Evet, gördünüz. Y T. Bir saniye. Devletin ülke müzikleri.
Tabi evin ortamı aynı, aynı değil işte. Okul farklı, iş yeri farklı. Evet. Şimdi evet, gördünüz. Umarım. Evet, şöyle çektim. Gözümdü. Bu çok güzelmiş. Ama şuna çalışmıyor. Kenardaki şeyler. Ve ekran bassak bile sıkıntı. Neyse. X falan var. Bakın şimdi saat şeyini göstereceğim. Şuna iki kere basın. Aradaki farkı gördüyseniz umarım oradaki saatle buradaki fark farklıdır. Ben oradaki saati sipariş ettim ama bu çıktı. Neyse. Dur. Yanlış bir şey çıkacak. Müzik. Şöyle göstereyim. Umarım gözükmüştür. Neyse bak kapatalım. Biraz saatimiz de şey takalım. Kordonları. Ben şunu çok sevdiğim için şunu çıkartmıyor, at şunu. Bir de şey çıkıyor. Şu şunu sakın yemeyin etmeyin. Bu nem önleyici. Şöyle saatimiz. Kordonu iyice gitti bu zaten. Hadi kapatalım. Şu alt taraf Tabii takması çok saçma. Bunu taktık. Bunu taktık. Üstte zaten çelin olduğu yer tekerlek. Şöyle. Takamadım. Takması çok zor işte. Hı, taktım. Böyle kolumu da bir de takayım. Böyle duruyor. Evet. Siz küçültürsünüz. Benim elim kocaman olduğu için böyle. Neyse çıkartalım. Elimiz böyle. Abone olun, video like atın, sayımızı bilelim, tamam mı? Hadi bay bay.